Sizi çok seviyorum öğretmenim. Anneler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, sizi, sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Anneler gününüz kutlu olsun. Siz olmadan hiçbir şey öğrenemez.
Güzel yüzlü melek öğretmenim. Seni çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsin. Anneler günün kutlu olsun.
Canım öğretmenim, anneler günü kutlu olsun.
Öğretmenim, anneler günü kutlu olsun.
Anneler günü kutlu olsun.
Öğretmenim, anneler günü kutlu olsun.
Öğretmenim, iyi ki varsınız. Anneler gününüz kutlu olsun.
Okulda yalnızlığımı unutturduğun annem gibi gördüğüm öğretmenim.
Öğretmenim, seni çok seviyorum.
Kalbindeki sevgi ve saygı için sana teşekkürler öğretmenim. Anneler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, iyi ki varsınız. Anneler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim canım benim. Sen bana bilmediğim şeyleri öğrettin. Bilgi verdin. Her şeyi anlattın. Derslerimi öğrettin. Senin anneler gününü coşkuyla, sevgiyle hep kutluyorum.
Canım öğretmenim, siz benim için çok değerlisiniz. Bana okumayı, yazmayı, şu ana kadar bütün bildiklerimi bana öğrettiniz. Siz çok değerlisiniz. Sizi çok seviyorum. Bana her şeyi öğrettiniz. Size çok teşekkür ediyorum.
Öğretmenim, siz bizim için eşsiz bir meleksiniz. Anneler gününüz kutlu olsun.
Güzel yürekli öğretmenim, bilir misin sana olan sevgimi? Sorsan bana neredeyim, gösteririm hemen kalbime. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Anneler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun canım öğretmenim.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Anneler gününüz kutlu olsun.
Anne değil anne gibi, baba değil baba gibi. Öğretmenim, bende sevgin can içinde bir can gibi. Anneler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Annenin çocuğuna ilk adımları atmayı öğrettiği gibi okul hayatında da ilk adımlarımı bana öğreten ve beni eğiten ikinci annemiz. Anneler günü kutlu olsun.
Ağaç dikmedikçe meyve bekleyemez. Her yıl yeniden tekrar tekrar öğrenciler yetiştirir, yetiştirerek ağaç diken öğretmen.
Öğretmenlerimizin hakkı ödenmez. Özen ve sevgiyle yetiştirdiğiniz fidanlar olarak seni çok seviyorum öğretmenim.
Mis kokulu öğretmenim. Sizi çok seviyorum. Anneler gününüz kutlu olsun.
Ağladığında, canın acıdığında, çaresiz kaldığında tek bir kişiye ihtiyaç duyarsın. Anne, anneler günün kutlu olsun.
Öğretmenim, anneler günü kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Anneler günün kutlu olsun öğretmenim.
İki yıl içinde bana çok bilgiler verdiniz. Anne sevgisi gibi içimdedir sevginiz. Anneler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum öğretmenim.